Evet değerli arkadaşlar, Tuhaf Bir Şey kanalını beğenmeyi, videolarımıza yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Desteklerinize muhtacız. Bugün e, şey deneyeceğiz. E, BioNTech aşısı yaptırdım. Covid on dokuz aşısı. Sosyal medya aracılığıyla birçok arkadaşım video çekmiş ve aşı yaptırdıkları yere parayı tutturuyorlar. Para düşmüyor. Biz de deneyece-, denedik. Gerçekten öyle. Düşmüyor. Ee, aşı yaptığımız taraf sol. Benim de sol tarafımdan aşı yapıldı. Ee, şu anda parayı aşı yaptırdığım yere koyuyorum. Ve evet, e, aşı yapılalı da iki gün oldu.
İki gün oldu herhalde aşı yapılalı.
Ve bakın para düşmüyor yani. Şöyle eğilmem lazım. Eğiliyorum. Ve öyle düşüyor. Yani ben de şaşırdım. <laughs> Gerçekten parayı tutuyor yani. Ee, aşıyı sol koluma yaptırmıştım. Tekrar koydum. Bakın burada yapıştırıcı olarak hiçbir şey yok yani. Şöyle kameraya yaklaşırsam yapıştırıcı olarak hiçbir şey yok.
Evet.
Parada da yapıştırıcı olarak hiçbir şey yok. Şöyle bakabilirsiniz. Bir de şimdi, e, sağ koluma deneyeceğim. Bakalım sağ kolumda da düşecek mi? Bunu denemedim. İlk defa deneyeceğim. Şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi hemen düştü. Tekrar koyuyorum. İyice yapıştırıyorum. Şöyle parmağımla bastırıp iyice yapıştırıyorum.
<laughs>
Yok. <laughs> Bunun <laughs> bunun, e, bunun yapılan <laughs> aşıyla hiç uzaktan yakından alakası olduğunu sanmıyorum. <laughs> Yani <laughs> e, tamamen Türk milletinin e, zekası diyelim. Yani bizim milletimiz malum bu tür şeyleri severler. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Tekrar e, parayı aşı yaptırdığım tarafa koyuyorum. Şöyle tutturuyorum. Yalnız burada şöyle bir fark var. Aşıyı yaptırdığım yere parayı koyduğumda, aşıyı yaptırdığım yere parayı koyduğumda böyle bastırarak yapıştırmam gerekmiyor. Yani öyle de bir farklılığı var. Şöyle dokundurdum sadece ve para duruyor yani.
Ama bir de iki günün farkını acaba ilk gün deneseydik nasıl olabilirdi?
Hiç bilmiyorum. Yani sizlerin yorumlarını bekliyorum. Aşı yaptıran diğer takipçilerimiz var. Ee, onların yorumlarını bekliyorum. Acaba e, bu konuyla alakalı sizlerin görüşü nedir? Bunları lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tuhaf Bir Şey kanalını takip etmemişseniz e, hemen şurada abone ol butonu var. Oraya tıklayarak abone olmanızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun.